Merakla beklenen seçim anketi az önce yayınlandı. İşte partilerin son oy oranları. ORC Araştırma'nın 24-26 Temmuz 2025 tarihli anketi yayınlandı. İşte partilerin son oy oranları. ORC Araştırma'nın anketine göre AK Parti %30,7, CHP ise %30,2 oy oranına ulaştı. Milliyetçi Hareket Partisi %8, DEM Parti %7,2, İyi Parti %6,1 oy aldı. ORC Araştırma Şirketi, 24-26 Temmuz 2025 tarihleri arasında 26 ilde 3160 katılımcıyla gerçekleştirdiği siyasi parti tercih anketinin sonuçlarını açıkladı. Sonuçlara göre AK Parti %30,7 oy oranıyla birinci parti konumunu koruyor. CHP ise %30,2 oy oranıyla AK Parti'nin hemen arkasında yer aldı. Milliyetçi Hareket Partisi %8,0 oy oranıyla 3. sırada bulunurken, DEM Parti %7,2 oy oranıyla MHP'yi yakından takip ediyor. İyi Parti %6,1, Zafer Partisi ise %4,0 oy aldı. Diğer partilerde son durum. Yeniden Refah Partisi, %3,2 Saadet Partisi, %2,3 Yenilik ve Milli Parti, %2,1 Türkiye Değişim Partisi, %2,0 Anavatan Partisi, %1,8 Diğer partiler, %2,4. Araştırma, 24-26 Temmuz 2025 tarihleri arasında Türkiye'nin 26 ilinde toplam 3160 kişiyle yüz yüze görüşme yöntemiyle gerçekleştirildi. Katılımcılara bu pazar seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusu yöneltildi.